Baba olmak zor iş arkadaşlar. Daha çocuğu okula bırakacağım aslan, çabuk ya.
Aa.
Telaşım var benim ya. Zor arkadaşlar, baba olmak zor. Demirhan Bey, ne haber?
Gel.
Bir dakika, bugün ben babayım ya.
Tamam pardon. <laughs> Demirhan bugün baban Doğan abi.
Beğendin mi arabayı?
Beğendim. Arkadaşım düşmüş, merak ettim. Aa, değişik.
Bir şey diyeceğim, bunu böyle her seferinde yapıyor musun ya?
Yapmak zorunda değilsin.
Çocuğu evde bırakırsan yapmak zorunda değilsin.
Ne mesleğin ne olacak? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Onu soruyor Doğan abi.
Bakacağım.
Bak.
Yakınımız o Aslan Bey. Kötü espri yapmak isterseniz.
Yok.
Uzağımız burası.
Zamanı geldiğinde yapacağım.
Arkadaşlar herkese merhaba. Gel şöyle ortaya geçelim.
Selamlar.
Madem iki araba getirdik. Çok alışık değilsinizdir bizim videolarda iki araba görmeye. Ama bugün babalar gününe özel bir günlüğüne baba oluyorum arkadaşlar.
Bravo. Abi çok renkliyiz bugün be.
Madem. Vallahi bu ne ya?
Vallahi böyleyiz abi. Babalar gününe özel. Babalar günü kreasyonu.
Bence bu orta yaş krizi.
<laughs> Olabilir. O, o daha doğru abi aynen.
Bunun ismi renkli giyinerek orta yaş krizimizi biraz atlatmaya çalışıyoruz. Yaklaşık dört ay sonra Allah kısmet ederse çocuğumu sağlıklı bir şekilde kucağıma alacağım inşallah. Bu da onun bir antrenmanı bu videoda. Bugün bir günlüğüne baba olacağım. Aslanın yerine geçeceğim. Aslanın oğlunu okula bırakacağız. Bir aile alışverişi yapacağım. Bunun için de bize iki tane otomobil lazım. Daha önce de bu otomobilleri çekmediğim için Aslan'la böyle bir fikir geldi aklımıza. Ne yapalım dedik. Yanımızda görmüş olduğunuz Skywell E T beş'le model uzantıları falan yaşlandım artık ya.
E T beş. Oluyor abi oluyor.
E T beş'le gideceğiz. Önce bir otoban sürüşü yapacağız. Arabayı size anlatacağız. Sonra gideceğiz, bir alışveriş yapacağız. Bagajının büyüklüğünü size göstermek için. Daha sonrasında hemen yanımızda görmüş olduğunuz Leap Motor
T sıfır üç ailenin ikinci otomobili.
T sıfır üçte de bu otomobilde daha çok şehir içine yönelik küçük bir otomobil gördüğünüz gibi kaldırır.
Bizim Özcan bunu kaldırır ya.
Kilosundan falan her şeyinden bahsedeceğiz. Bütün özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu otomobille de Demirhan Bey'i okula bırakacağız. Bu sırada da size tabii ki bütün özelliklerini ve hissettirdiği şeyleri anlatacağız.
Anlatacağız. Belim ağrıdı. <laughs> Şurada yok deadlift yaparken aynen pozisyon almadan kaldırmaya çalıştım.
Baba olunca böyle mi olur? Ha, kaldırırken mi? Aslan'ın videolar bu tarz arkadaşlar. Biraz mister Bean tarzı yani.
Özür diliyorum izleyicilerden arkadaşlar.
Bir şey yapıp sonra
<laughs> Kusura bakmayın. Buradan ben bir <laughs> siyatik attı abi benim.
gel bir kürekle mürekle vurayım eline. Gördüğünüz üzere bu otomobil iki versiyonu var. Bu uzun menzilli versiyonu.
Evet.
Şu anda kağıt üzerindeki verisi
Şehir içinde altı yüz kırk altı kilometre.
gayet iyi bir veri arkadaşlar. Bir gün hatta böyle bir video çekebiliriz. Geçen videoda konuştuk ya.
Bunu hep yapalım diyoruz aynen.
Şunu bir yapalım ama bir kere konuştuk.
Yapalım. Zamanı gel. Gerçi bir kere konuştuk. Doğru söylüyorsun.
Bu otomobili yapabiliriz bu arada. altı yüz kırk altı kilometreyi şehir içinde yapacak mı yapamayacak mı bir deneyelim bir gün bence.
Geçer bile.
Geçer mi diyorsun?
Geçer abi. Acayip bataryası var. seksen beş kilowatt saatlik bataryası var abi.
Leap sana da geleceğiz. Bekle kardeşim. Bu arada devasa arkadaşlar. Bilmiyorum videoda nasıl görünüyor otomobil ama hakikaten çok büyük. Yani yedi kişilik bile olabilirmiş. Öyle söyleyeyim.
Olurmuş abi. Arkadaki diz mesafesi inanılmaz. Yani acayip bir aks mesafesi.
E buyur bakalım bu kadar bahsetmişken.
Abim lütfen.
Buyur.
Bak bu koltuk.
Biliyorsunuz tasarımla ilgili çok fazla yorum yapmıyoruz. Göreceli bir kavram. Kiminiz beğenirsiniz, kiminiz beğenmezsiniz. Bana genel hatlarıyla otomobil güzel geldi. Özellikle farlarını çok sevdim arkadaşlar. Farların tasarımı çok güzel. Şunu bagajda da göreceğiz. Muhtemelen Ulu Motor bunu hediye ediyor diye düşünüyorum.
Evet abi. Bu kaplama Skywell'de standart olarak geliyor.
Geliyor. Burada bir iki yüz yirmi volt görüyoruz. Müthiş. Bence işe yarayan ve her araçta olması gereken bir şey.
Kesinlikle abi.
İki tane de U S B var. Şurada kol dayamamız var. Otomobilde bir açılabilir cam tavanımız var. Yani gayet büyük bir sunroofumuz var. Fakat bu olmasına rağmen yine de baş mesafesi gayet iyi.
Abi gayet iyi. Bir de bak sürücü tarafı şu anda rahat iniş biniş için biliyorsun kapıyı açınca geriye geliyor. Şu an o koltuk geride bak.
Evet.
Bu mesela muhtemelen rahat bir pozisyon. Ha bak çok rahat bacak bacak üstüne atıyorum.
Hoparlör kapakları sana bir şey hatırlatıyor mu?
Evet, Burmester hatırlatıyor ama kendi müzik sistemi var.
Burmester'i hatırlatıyor. Ee, Skywell'in kendi müzik sistemi var. Markalı değil.
Dinledim, güzel abi bu arada.
Bu koltuklar hareket etmiyor ama değil mi? Sabit.
Yok, sabit abi.
Sabit, evet.
Bakayım şey ayarlanıyor mu? Allah abi şeyi var, kademeli.
Kademeli mi? Yatıyor mu?
Aha, aynen yatıyor yatıyor.
E ben niye yatıramadım abi? Nereden yatırdım?
Bak şuradan abi, şuradan hop, şuradan hop tık öyle.
Ha, o yattı.
Bayağı yattı ha.
Evet ama şu kolun şurada olmasını isterdim. Biraz kol zor bir yerde ayarlamak için.
Evet. Abi Ulu Motor demişken iki bin yirmi birden beri Türkiye'de Ulu Motor. Yaklaşık bin beş yüz adetin üzerinde bu E T beşten sattılar. Hatta bu yılın sonuna doğru da iki bin beş yüz adedi çıkarmayı hedefliyorlar abi satışları.
Şimdi de Leap motoru getirdiler.
Aynen, şimdi Leap motoru getirdiler.
Daha yeni lansmanı yapıldı arkadaşlar. Şu an Türkiye'nin en ucuz dört kapılı elektrikli otomobili diyebiliriz.
Elektriklisi diyebiliriz, evet doğru. Doğrudur abi.
Bir bagaja da bakalım mı?
Hadi bakalım.
Öyle geçelim öne.
Hadi bakalım.
Burada arkadaşlar markanın resmen imzasını görüyoruz. Yani şu tek şerit halinde yanan stop grubu görüyoruz. Stop grubunun üstünde daha doğrusu bir aslında gündüz farı diyebiliriz.
Evet.
Ve Skywell yazısı bu markanın artık imzası.
Skywell yazısı da yanıyor.
Yanıyor mu? Aa.
Yanıyor aynen, o da çok güzel detay abi aynen.
Bak ben onu görmedim.
Gece karanlıkta baya böyle Skywell yazıyor abi.
Akşam kullanmadık otomobili. Vay.
Biz geçen de bunun kısa menzilli versiyonunu işte Ümit'le birlikte yine test aracı al ver yaparken abi Ümit'in arkasından gidiyordum.
Evet. Hayret, Ümit de hiç test arabası almazdı. Ee, Allah Allah.
Hiç almaz. <laughs> Arkadan <laughs> o gün denk geldi.
O gün öyle denk gelmiş demek.
Arkadan takip ediyordum abi, böyle çakar gibi arada daha yüksek modda yanıyor ışığı. O da enteresan. Ayağını gazdan çektiğinde böyle hani arkayı uyarmak için abi tık tık diye böyle çakar gibi yanıyor.
Acaba o gün gözlüğünü takmamış olabilir misin?
Yok yok, lens vardı abi, sorun yok.
Pek inandırıcı gelmedi bana ama neyse.
<laughs>
dört yüz altmış yedi litre bir bagajımız var arkadaşlar. Koltuklar yatırıldığında seni denedim.
bin yüz altmış yedi oluyor. Evet, matematik.
Seni denedim, doğru buldu.
Matematik.
Şöyle arkadaşlar, bagaj komple halı kaplı. Güzel, sevdiğimiz bir özellik. Bunun haricinde koltuklar aslanın dediği gibi komple yatıyor ve bin litrenin üzerine çıkıyor. Bunun haricinde benim sevdiğim kısmı şu oldu abi. Çok güzel bir yükleme eşiği var. Çok geniş.
Evet, evet.
Bunu zaten bugün deneyimleyeceğiz.
Geniş abi.
Görürsünüz siz de. Bence eşik aşağıda.
Eşik de aşağıda bak. Bu da güzel abi. Eşik aşağıda abi.
Ve şöyle genişliyor aşağıya doğru. Burada bir lastik tamir kitimiz var.
Daha burada da varmış yer ya.
Şarj kablosunu buraya koyabiliyorsunuz. O güzel bir özellikti diye düşünüyorum. Artık değil galiba.
<laughs> Güzel, güzel.
Bir şey mi yaptın?
<laughs> Yok.
Sadece burada küçük bir eleştirme olabilir. Bagaj biraz daha hızlı açılıp kapanabilirdi. Bir tık yavaş geldi bana. Bir tık ama çok böyle hani rahatsız edecek kadar değil ama bu arada kapanması daha hızlı.
Olabilir.
Açılması biraz daha yavaş.
Kapanması hızlı, evet. Aynen.
Hemen bir ön tarafı inceleyelim arkadaşlar. Sürüşe çıkalım. Yolda neler hissettiriyor size anlatmaya çalışalım. Bakın sevdiğim bir özellik daha göstereyim hemen. Şunlar buraların çamur olmaması için marşpiyerlerin çok önemli. Böyle yüksek otomobillerde özellikle marşpiyerler de büyük olduğu için ayaklarınız değip paçalarınız çamur olabiliyor. Bu önemli ve güzel düşünülmüş bir detay. Şimdi içeride bir kere son derece teknolojik özellikler var. Mesela koltuk soğutma bile var. Benim için <laughs> önemli şeylerden biri.
Güzel, aynen. Bir daha bir çok yalın.
Yani evet.
Yani sade. Her şeyi burada toparlamışlar. Az sayıda buton var.
Klima butonlarını görüyoruz. Bir müzik sisteminin falan herhangi butonu yok. Hem ekrandan hem direksiyon üzerinden sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun haricinde bir vites seçicimiz var. Burada bir gözümüz var. İki tane bardaklığımız var. Anahtarımız çok güzel. Şık. Soğutmalı bir
Yeterli mi?
Soğutmalı bir torpido gözümüz var arkadaşlar ve dikişli bir torpidomuz var. O ekstra bir şıklık katıyor otomobile.
Evet.
Kullanılan materyaller de yumuşak, yani sert diyemeyiz ve ahşap görünümlü materyallerle birlikte de biraz o klas havayı daha yukarıya taşıyor.
Yumuşak.
Koltuğun birçok ayarı var. Elektrikli koltuk. Sendeki de elektrikli mi?
Benim de, benim de elektrik. Benim koltukta bak şey ayarı var.
Senin koltuğu buradan ileri geri hareket edebiliyorsun. Neden bu mesela?
Bu niye biliyor musun abi? Arkada makam oturduğu zaman aynen.
Bir makam otomobili olarak da kullanılabilir yani istediğiniz zaman.
Yorulmadan rahat bir şekilde alabilirsin diye. Ne yaptın abi? Dur, göbeğim var. Dur sıkıştım. <laughs> Harbi sıkıştım ha.
Abi küçük otomobil şakaları yapmaz mıyız ya?
Abi lütfen.
Burada çok büyük bir ekranımız var. Bu ekran tamamen dokunmatik. Otomobilin kendi aplikasyonları da var. Bunun haricinde mesela şurada mod diyor. Hemen bakalım. Mesela arabayı şarja taktınız, gittiniz şarj istasyonuna. Yaklaşık yarım saat, bir saat geçireceksiniz. Sağlıklı uyku modu diyorsunuz mesela. Burada arkadaşlar size bir müzik çalıyor.
Nereye gidiyor?
Görüşürüz.
<laughs> Abi.
Ve koltuğu yatak haline getiriyor. Burada bir baldır desteği var. Sen kendin mi yapıyorsun?
Ben kıskandım.
Ben kendim yapmıyorum.
Bu white noise'un ne olduğunu da söyleyelim abi. Şimdi babalar, anneler iyi bilirler. Çocuklar uyumadığı zaman sen de <laughs> öğreneceksin abi. Çocuklar uyumadığı zaman böyle elektrik süpürgesi falan çalıştırıyoruz abi.
Evet.
Tabii böyle absürt sesler aynen.
Bir ses var böyle değil mi? Çocukların.
O anne karnındaki sesi böyle simüle ettiği için çocuğa o böyle aa, eski günlere gidiyor. Daha görmediğinden.
Aslanım bebek bakımında varsın be aslanım.
Abim lütfen her türlü ya. Bir şey diyeceğim, ses de değişiyor ha. Bak bu orman kuşu. Az önceki yaz Ağustos böceğiymiş. Abim Sarıyer deniz dalgası var. Kilyos. Bak. Hatırla o kaytı. Akarsu var. Uyku. Ve kamp ateşi. Hadi geldik. Çıkışa basıyorum.
Çıkış iyice düzeltiyor. Bir de eğlence modu var arkadaşlar. Şarjını yaptın. Burada
Bum bum bum. Günlük ruh halimin değişkenliği.
koltukları rahat. Şu kafalıkları ben beğendim. Sağ tarafta yok sadece. Sağ tarafta da olmasını isterdim. Kafalıklar böyle uçaklardaki koltuk kafalıklarına benziyor. Tabii ki kafanızı yaslamayın ama bu tabii işte koltuğu relax hale getirdiğinizde böyle şuraya kafanızı dayayıp uyuyabilirsiniz rahat bir şekilde.
Evet.
Onun haricinde çıkalım artık. Yolda size özelliklerinden bahsedelim.
Çıkalım.
Bir alışverişimizi yapalım. Bagajın genişliğini de gösterelim size. Ondan sonra Leap motora geçip Demirhan'ı alalım. Sadece Demirhan bugün biraz rahatsız.
Aynen.
Yarın gidecek okula. O yüzden onu yarın sabah bırakacağız.
Aynen.
Haydi bakalım.
Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum.
Ben dedim ya, o yüzden şey yapmadım fazla. altı yüz beş kilometre range'imiz var şu anda. altı yüz altı ile altı yüz beşe düştü.
Abi çok iyi ya.
Bunda ışık yok mu?
Çalışmıyor olabilir abi. Şey moddaydık ya, ara moddaydık. Şimdi ready yazıyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ ol.
Ready. Kırmızı ışık varmış bu arada. Günahını almayalım. Çıkmadan arkadaşlar sürüşü biliyorsunuz. Çok küçük bir isteğimiz var sizden. Eğer kanala abone değilseniz, kontrol ederseniz, abone olursanız çok sevinirim. Hatta bazen YouTube'da kendi kendine çıkartabiliyor. O yüzden bir kontrol edelim. Abone olalım. Lütfen, çok rica ediyorum. Sonraki videolardan da haberdar olmak isterseniz oradaki çan simgesine tıklayabilirsiniz. Kanalın izleyicilerinin çoğu abone olmayan kullanıcılar. O yüzden lütfen izleyip kaçmayalım. Abone olalım. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Teşekkürler. Görüşürüz.
Evet Aslancığım. Bu arada şurada bir düzeltme yapalım. Aslan bin beş yüz dedi bir yılda satışa. Bir yılda satış bin üç yüzün üzerinde.
bin üç yüz.
bin beş yüz değil, orada bir yanlışlık yapmayalım.
İlk yılında. Evet.
Aynen. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ulu Motor bu konuda vizyoner buluyorum açıkçası. Sky House'lar oluşturdu. Bu Sky House'lar işte Skywell'den geliyor. Hem Leap motoru vardı hem Skywell'i. Gidip mesela şarj ettiğinizde o noktalara şu an on iki tane var sanırım.
on iki tane var abi, doğrudur.
Orada tüm ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Hatta toplantı odaları bile var. Yani aracınız şarj olurken siz toplantınızı yapabiliyorsunuz. O da benim hoşuma giden bir özellik, bahsetmek istedim. Şimdi gelelim ekrana. Ekranda birçok özellik var. Fren dozajını bile spor ve normal olarak ayarlayabiliyorsunuz. Spor ve konfor olarak ayarlayabiliyorsunuz. İşte arka emniyet kemeri uyarı ışığı ayarını yapabiliyorsunuz örneğin. Uyarı sesini kapatıp açabiliyorsunuz.
Değiştirebiliyorsunuz. Direksiyon sertliğini standart, konfor ve spor olarak yine üç farklı modda kullanabiliyorsunuz.
Değiştirebiliyorsun.
Bir de enerji geri kazanımını, bu bence çok güzel abi. Yani normalde evet, yani yüzde doksan, yüzde seksen, hatta pardon elli bir, elli ikiymiş.
Yüzdesel olarak ayarlayabiliyorsun. Sıfır.
Onlar onlar bile değil abi.
Şimdi elektrikli otomobillerin en çok eleştiri alan tarafları süspansiyonlar. Bugüne kadar çoğu otomobilde sert süspansiyonlarla karşılaştık elektrikli özelinde. Skywell bunu iyi ayarlamış sertlik düzeyini. Yani tümseklerden falan geçerken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. E bunda tabii ki lastik yanaklarının da ebadı var. Jantları çok büyük değil. Dolayısıyla lastik yanakları da geniş, kalın. O yüzden bunun da tabii sönümlemede etkisi var.
Etkisi var.
Arabanın bu arada ağırlığının da etkisi var tabii ki. Yani bu sertlik aslında biraz arabanın da ağırlığından da geliyor elektrikli otomobillerin. Bu otomobil bin sekiz yüz küsür kilo. Ee, ben de bin sekiz yüz seksen sekiz diye hatırlıyorum.
doksan diye hatırlıyorum. bin sekiz yüz doksan. Hemen bakayım abi. bin sekiz yüz seksenmiş abi. Bu uzunluğa rağmen hani arkası da bu arada bağımsız. Arka süspansiyonun bağımsız olmasında tabii çok etkisi var. Hem bataryalar işte yerde biliyorsun.
Hı hı.
Ağırlık merkezi de aşağıda. Yani hepsi birleştiğinde abi bu uzunluğa rağmen bence şey çok dinamik.
Dinamik, evet.
Yani bak normalde bir tık salması lazım yani. Arkadan hiç bırakmıyor. Direksiyon hissi nasıl abi?
Hafif yatıyor ama bırakmıyor. Direksiyon hissi güzel. Yani tabii ki bir spor otomobil keskinliğinde değil ama güzel.
Değil. Evet. Evet.
Yani buradan zaten mesela sert yaptığında daha
Ha bak tabii. Tepkileri artıyor bir tık daha.
daha iyi.
Tabii güzel.
Bak rolanti hız modu var. Çok enteresan.
Evet.
İlk kez gördüm bir otomobilde ben. Ayağınızı frenden çekersiniz otomobil hareket etmeye başlar ya. Bunda isterseniz onu kapatabiliyorsunuz. Ayağınızı frenden çektiğinizde hiç hareket etmiyor.
Evet, duruyor. Ha mesela bu güzel bir özellik. Soğuk hava koşullarında batarya ısıtması. Genelde kışın uzun yola çıkacağınız zaman ya da normal şehir içinde kullanacağınız zaman otomobili bataryaların maksimum verimlilikte çalışması gerekiyor. Oraya gelene kadar da kendi kendisini ısıtıyor. Tabii kendi enerjisini de çekmiş oluyor. E, sizin de menzilinizin düşmesine sebep oluyor. Bunun önüne geçmek için soğuk hava koşullarında batarya ısıtmasını açarsanız otomobil sürüşe çıkmadan önce kendi kendine bunu dengeliyor. Dolayısıyla siz otomobile binip yola çıktığınızda maksimum verimli bir şekilde bataryalardan faydalanabiliyorsunuz. Menziliniz en az şekilde düşüyor. Rica ederim abi, ne demek, ne demek, her zaman.
Teşekkürler Aslan Bey verdiğiniz bilgiler için. Otomobilin batarya kapasitesinden ve gücünden, torkundan da bahsedelim bence.
iki yüz dört beygir gücünde, yani yüz elli kilowatt olarak veriliyor ama iki yüz dört beygir gücünde ve üç yüz yirmi Newton metre tork üreten bir elektrikli motor yer alıyor ön aksta.
Hı hı.
Zaten bataryanın boyutundan bahsetmiştik. seksen beş nokta dokuz kilowatt saatlik bir bataryamız var. sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye.
Evet.
Yani bu arada uzun menzilli versiyonda tabii bataryanın büyüklüğüyle ağırlık arttı ama sıfır yüzden herhangi bir kayıp olmamış. Yani hem normal versiyonda hem de uzun menzilli versiyonda sıfır yüz hızlanması dokuz nokta iki saniye. Son hızımız da yüz elli kilometre diye hatırlıyorum. Onu düzelteyim.
yüz elli kilometre eminim.
yüz elli değil mi? Ha, yüz elli doğru abi. Aynen. Bravo, hafıza iyi.
Zaten anlatıyorsun, ben şu an check ediyorum aslanım.
Ha, güzel.
Bakıyorum yanlış bir şey söyleme takipçi arkadaşlarımıza diye.
Abi. <laughs>
Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz arkadaşlar bu hız sınırlandırması gelecek. Buna artık alışmamız gerekiyor. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Yalıtımdan biraz bahsedeyim. Şu an işte otoban hızlarında ilerliyoruz. Sadece biraz yuvarlanma sesi geliyor. Onun haricinde içerisi gayet sessiz.
Evet.
Herhangi bir trim sesi falan bir şey gelmiyor. Yani şehir içindeki sürüşümüzde de gelmedi. Biraz artık bu Çin algısı yıkılmaya başlıyor.
Evet abi. Gerekiyor. Hatta ben bu otomobili bir, bir buçuk yıl önce kısa menzilli versiyonunda kullanmıştım.
Kısa menzil kaç kilometreydi bu arada range'i?
O da abi yani bunun ortalaması şöyle, karma tüketimde bu otomobil dört yüz altmış dört kilometre gidiyor.
Hı.
Onun da uzun menzilinin normal range'i o kadar. Yani dört yüz altmış dört kilometre gidiyor kısa menzilli olan.
Hı.
Trim sesinin gelmiyor olması gerçekten beni çok etkilemişti. Yani hani herhangi bir yerinden işte hani hep şey algısı var ya, Çin malı otomobil falan.
Hı.
Onu artık biraz gerçekten aşmamız gerekiyor. Bu otomobilde ben onu kesinlikle hissettim abi.
Kesinlikle.
Zaten Ulu Motor da şöyle arkasında duruyor abi. sekiz yıl yüz elli bin kilometre boyunca motor batarya garantisi var.
Garantisi var.
Yani o yüzden gönül rahatlığıyla hani seçenekler arasına koyabilirsiniz eğer elektrikli otomobile geçmeyi düşünüyorsanız.
Ben son olarak ekranla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ekranı ben beğendim. Bakın mesela dokundum. Bir tık daha hızlı olmasını isterdim açıkçası.
Evet.
Bir de mesela şu anda okey ama biraz içine girince yazı fontlarının bir tık daha büyük olmasını isterdim.
Büyük. Doğru.
Onun haricinde çalışmasında şunda bunda sıkıntı yok. Belirtmiş olayım. Şu duman modu var.
Doğru söyledin.
Buna demin bastık. Sunroof'u falan açıyor. Kamera gidiyordu. Söylemiş olalım ama açmayalım şu anda. Burada da işte far yükseklik ayarımız var. Zaman ayarlı açılır kapanır farlarımız görüyorsunuz. Düğmelerin parlaklık ayarlarını bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar buradan.
Vay.
Yani çok çok detaylı yapmışlar.
Evet.
Bu güzel bir şey. Bunun haricinde şarj sürelerinden de bahsedelim. Kaç yaktığımı da söyleyeyim şu anda. Lastik basınçlarını gösteriyor bu arada.
Evet.
Güzel.
Şimdi bu otomobilde altı nokta altı kilowattlık bir onboard şarj hızı var abi A C'de. altı nokta altı ile yaklaşık sekiz saat civarında doluyor. Ama asıl güzelliği D C'de abi hızlı şarj özelliği var. yüz elli kilowatt'a kadar destekliyor. yüz elli kilowatt'la da yüzde yirmiden yüzde yetmişe otuz altı dakikada şarj olabiliyor abi.
Şu anda ben on altı nokta dokuz kilowatt tüketiyorum yüz kilometrede. İyi bir değer bu büyüklükte bir otomobil için. Yani yirmi kilowattların altı iyi değerler, öyle söyleyeyim.
İyi.
Yani onun altına düşüyorsanız mucize zaten de biraz zor.
Bir de hızlı gidiyoruz abi. yüz yirmi ile gidiyoruz yani şu anda.
Evet.
Bu hıza göre çok iyi.
Fiyatlarından da bahsedelim abi hemen. Sonra da yükümüzü yükleyelim.
Abi şimdi Premium Line, Premium Plus, Long Range Legend, Long Range Exclusive olmak üzere aslında dört tane versiyon var. Yani ilk söylemiş olduğum bu ilk iki versiyon kısa menzilli, Long Range diye geçenlerde uzun menzilli.
Hmm.
bir milyon beş yüz yirmi bin T L'den başlıyor Premium Line'de. Premium Plus'ta bir milyon altı yüz yirmi beş bin T L, Long Range Legend bir milyon altı yüz yirmi beş bin T L, Long Range Exclusive'de iki milyon yüz doksan dokuz bin T L'den başlayan fiyatlarla satışa sunuluyor.
Teşekkür ederiz aslanım.
Rica ederim abi, ne demek.
Artık şu babalığa girişi yapayım. Eve bir alışveriş, bir yükleme yapayım arkadaşlar.
Geldi. Tabii.
Yüklemede görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Evet aslanım.
Hadi hangisi?
Baba olmanın birinci kuralı bu mu? Eve alışveriş ve taşıma.
Tabii abi, ev alışverişi aynen. Az önce yine geldi sipariş zaten.
Teşekkürler. Bu mu?
Oo abi vay be.
Ya. Ya biraz güç var be. Evet arkadaşlar şöyle hemen yüklüyoruz. Bakın.
Ben bunu hiçbir zaman beceremiyorum.
Sen de olmaz.
Ha, anahtar senin cebinde.
Anahtar bende abi lütfen.
Gördüğünüz gibi ayakta açılıyor. Bu arada içeride bir şey unuttuk dedik. Ne unuttuk abi? Bahsetmediğimiz ne kaldı?
Abi şeyden bahsetmedik. Hava kalitesinden. N doksan beş böyle maske takmış gibi dışarıdaki partikülleri böyle filtreleyerek veren bir havalandırması var.
Abi işimiz var aslan, tamam güzel o var.
Ondan abi ha aynen. Dur bir dakika, bunu yatırmamız lazım. Böyle sığmaz ki.
Yatır abi. Baba olmak zor iş arkadaşlar. Daha çocuğu okula bırakacağım aslan, çabuk ya.
Aa.
Telaşım var benim ya. Zor arkadaşlar, baba olmak zor. Bu mu? Baba olmak bu mu?
Sarı yerli forklift Doğan. Sen tek başına taşırmışsın be.
Tamam mıyız? O zaman gidelim. Demirhan'ı okula bırakalım arkadaşlar. Haydi bakalım.
Zamanı geldi. Hadi.
Buyurun. Evet, yükümüzü boşalttık. Babalığa ilk adımlar başlasın. Şimdi Leap motorla devam ediyoruz. T sıfır üç modelimizde. Bir kere rengi çok güzel. Diğer renkleri de güzel bu arada. Buraya gireriz, diğer renkleri de görürsünüz.
Dört tane rengi var abi zaten.
Evet.
Aynen oraya gireriz.
Yani çok minimal bir otomobil arkadaşlar. Tam bir şehir içi otomobili. Elektrikli. Şarjı hemen buradan yapıyorsunuz. Hızlı şarjı mevcut. Sadece normal A C şarj değil, D C şarjı da var aynı zamanda.
A C değil.
Şarj soketinin önde olması bazen eleştiri alabiliyor. Kaza esnasında zarar görür diye. Ama şarj sırasında da büyük kolaylık. Yani direkt arabayla kafadan yanaşıyorsunuz. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Yok sağda yer var mı, solda yer var mı?
Kablo, aynen. Kablo yetişir mi, yetişmez mi?
Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Demirhan'ı almadan önce bence kısa bir hemen içine bakalım. Gösterelim. Zaten küçük bir otomobil. Anlatmak da kolay.
Tontiş çok tatlı. Önü pandaya benziyor ya. Hani benim gibi tontiş değil mi abi?
He.
<laughs>
on beş inç jantlarımız var arkadaşlar. yüz altmış beş altmış beş on beş E B adında lastiklerimiz var. Bagaja bakalım buyurun.
Telefon numarası gibi.
Ne abi? Telefon.
Telefon numarası gibi diyor.
Hakikaten telefon numarası gibi. iki yüz on litrelik bir bagajımız var. Aşağıya doğru gidiyor bagaj. Böyle durduğuna bakmayın.
Evet.
Şarj kablomuz burada. Bunun altı açılmıyor fakat. Altı halı ama yanları plastik. Zaten bu sınıfta da bunlar normal şeyler. Koltuk buradan tek kolla hemen yatırabiliyorsunuz.
Tık. Tek harekette aynen.
O güzel.
Bütün olarak yatıyor.
Bütün olarak yatıyor. Bagaj alanınız oldukça büyüyor. Bir arka diz mesafesine bakalım. Bu otomobilde önemli.
Bakalım. Koltuğu yatırınca bu arada beş yüz litrenin üstüne çıkıyor hacmi. Güzel abi.
Ya böyle bir otomobil için, dışarıdan bu kadar küçük görünen bir otomobil için diz mesafesi iyi bu arada arkadaşlar.
Gayet güzel abi. Baş da, baş da aynı şekilde. Güzel.
Bu arada ön koltuklarımızda yekpare, böyle spor görünüyor ön koltuklarda.
Burada tek bardaklık var bu arada bir tane. Arka camlarda otomatik bak, o da güzel. Burada da kapı içinde de cepler var. Doğan abim öne geçene kadar ekstra bilgileri vermiş oldum. Teşekkürler.
Anahtarımız çok güzel arkadaşlar. Skywell'in anahtarına da benziyor bu arada.
Hah, geldi. Oo, tek dokunuş.
Tek dokunuşla açılıyor perde ama tavan açılmıyor. Fakat büyük. İyi, büyüklüğü iyi yani. Şu ne abi sence?
Abi o sürücü takip gibi bir şey var ama Türkiye'de çalışmıyor mu? Ne bileyim, öyle bir şey geldi şu an aklıma.
Ama anladım.
Hani şey, yorgunluk asistanı falan oluyor ya.
Yeri de öyle ama bilmiyorum. Plastik kalitesi yani normal seviyelerde.
Ekranı. Bu sınıf için normal.
Bu sınıf için normal seviyelerde.
Aynen.
Bu otomobili fiyatına ve sınıfına göre değerlendirmek gerekiyor.
Değerlendirme.
Onu baştan söyleyelim. Kapı döşemede de yine sert plastik fakat ortalarda kumaş kullanılmış. Koltukları rahat bence.
Abi sabit kafalık güzel.
Ben sabit kafalık seviyorum.
Ben de seviyorum.
Spor görünümden dolayı.
Şu yanal destekleri de iyi. Sadece bit ama o benim iriliğimden ya.
O normal insanlara göre değerlendirirsek daha iyi olur.
Normal insanlara göre evet, yani ben biraz iriyim.
Evet.
Evet.
Burada iki tane U S B çıkışımız var.
U S B.
Ortada bir on iki volt var. Fakat şu kablosuz şarj gibi görünse de kablosuz şarj değil. Ama bardaklığın yeri güzel.
Çok güzel.
Açılma şeyi de güzel böyle.
Böyle yavaş yavaş açılıyor aynen.
Yavaş yavaş güzel açılıyor. El freni elektronik. O bu sınıfta güzel bir özellik arkadaşlar. Mekanik bir el freni yok. Ekran da burada da yine dijital bir ekran kullanılmış olması güzel. Ortadaki bilgi ekranından daha büyük. Bu ekran yine dokunmatik bir ekran. Grafikleri fena değil arkadaşlar.
Çözünürlüğü de güzel. Ama grafikler güzel.
Çözünürlüğü de fena. Yani şu alttaki tuşların çözünürlüğü biraz düşük ama ana ekranın çözünürlüğü iyi genel olarak.
Evet. Böyle widget falan bir şey var mı burada? Yok.
Hemen bakıyoruz.
Ama baksana şunlar, grafikler çok güzel.
Evet. Türkçe değil. Hemen bakalım Türkçesi var mı?
Yok.
İngilizce, İspanyolca ve Fransızca var. Bence yakında Türkçesi gelecektir diye düşünüyorum.
Gelir.
Vay, equalizer ayarı var ya. Bas, tiz, tenör.
Tenör.
Vay.
Ha.
Dokunmatiği fena değil bu arada ekranın.
Güzel, hassasiyeti iyi aynen.
Hızı iyi.
Bagajı buradan da mı açabiliyoruz?
Evet. Bagaj açık şu anda. Değil.
Bagaj açık mı?
Yok, o zaman açılmıyor.
Basılı mı tutuyoruz acaba?
Açılmıyor. Aa, buradan da açılıyor.
Öyleymiş.
Basılı tutunca.
<laughs> Güzel. Ha, klimaya basınca bak klimanın şeyi geliyor. Yönlü falan. Ya müthiş ya bak.
Hmm.
Hiç tuş yok abi. Sadece tek ekranda bütün her şeyi toparlamışlar.
Her şeyi ayarlayabiliyorsun.
Vites kolumuz burada. O güzel. Minnoş be. Aha.
Geri vites kameramız kabul edilebilir seviyelerde.
Evet.
Çözünürlüğü.
Kızıyor bize abi. Kapı açık olunca kızıyor.
Kızıyor.
Hadi diyor.
Niye kızıyor? Çocuğu diyor okula bırakmanız lazım diyor.
Okula bırakacağız.
Video çok uzamasın, siz de çok sıkmayalım. Malum iki araba var bu videoda. Şimdi Demirhan'ı, Aslan'ın oğlunu okuldan alalım. O sırada da sürüş hissiyatından size bahsedelim otomobilin. Diğer özelliklerinden de bahsedelim. Demirhan bu arada çok acayip. Bütün arabaların markalarını biliyor. Bakalım Leap'i bilebilecek mi, Leap motoru?
Bakalım. Belli olmaz abi. Çok takip ediyor çünkü. Gerçi otomobilleri sesinden de tanıyor abi. Sesini dinleyip egzoz sesini tabii.
Se- Böyle bir yarışma varmış. Egzoz sesinden dinleyip YouTube'da.
Yani YouTube'da videolar var öyle aynen. Otomobillerin markasını biliyor.
Tam benim oğlum ya.
Tamam işte seninki de öyle olacak abi. Ben istemiyordum bu arada öyle olmasını.
Abi.
Çünkü otomobil hastaları bilir. Tedavisi yok abi bu işin. Yani hiç istemiyordum ama armut dibine düşüyormuş abi.
Nasip.
Vallahi nasip nasip abi nasip.
Nasip aslanım, nasip. Nasip de varsa şimdi hemen ertesi güne ışınlanıyoruz.
Evet.
Güzel bir elektrik sesi geliyor.
Yine de az biliyor musun?
Ben seviyorum elektrik sesini.
Yo güzel, gayet güzel.
Hiç ses gelmemesinden daha iyi bence.
Daha iyi.
dört yüz... Bu ne?
<laughs> Demirhan'ın oyuncağı.
Demirhan'ı alacağımızı. Bunlara alışayım değil mi bu oyuncaklara?
Bunlar alış abi aynen.
Öyle, evet alıştım, tamam.
Tabii arkadan bak böyle bunun güzel sesi var.
Çok güzelmiş ya. Bunun abi göstergeleri çok detaylı. Çok garip garip detaylar var. Mesela neyin ne kadar harcadığını gösteriyor. Tribe girdiğinde mesela klima ne kadar harcamış, işte trafikte ne kadar harcamışsın gücü. Bunları gösteriyor.
Ha.
Cep telefonu gibi yani. Cep telefonunda gösterir ya.
Evet evet yazıyor trafik, klima ve diğerleri.
Hı.
Diğerleri dediği muhtemelen bu işte müzik sistemi vesaire.
yüz sekiz beygir gücünde otomobil. Şehir içi için çok yeterli bir güç. Gaza bastığımda mesela
E gidiyor be.
yeterli.
Ama gidiyor ya.
<laughs>
Ya abi elektriğin zaten torku başlı başına yeter. yüz elli sekiz Newton metre torku var.
Torku var. Fena değil.
Aynen.
Menzili enteresan. dört yüz on yedi kilometre menzili var. Batarya kapasitesi de kırk bir nokta üç kilowatt. Yani bu küçüklükte bir otomobil için iyi. Ağırlığı da bin yüz doksan kilo. Elektrikli otomobillerin bin sekiz yüz altını bile çok görmedik.
Görmedik tabii.
O yüzden tabii bu sınıfta normal bu ağırlıklar ama bu da tabii size menzil avantajı sağlıyor hafif olduğu için. Bu otomobil daha ağır olsaydı üç yüz kilometrede konuşuyor olacaktık. Tabii bu değerler şehir içi değerler. Yani bu dört yüz yirmi bir kilometre şehir içinde Bilirsiniz diyor.
Doğru. Ama abi şöyle, yani bence Leap motorun en önemli özelliklerinden biri bu kadar küçük bir şehir içi otomobili olmasına rağmen D C şarj özelliği sunması. Yani şehir dışına da aslında çıkabilmene imkan tanıyor. Çünkü sıfırdan, daha doğrusu yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında otuz altı dakikada doldurabiliyor abi bataryaları.
A C ile
A C ile de üç buçuk saatte dolduruyor abi. O da güzel. Yani baktığın zaman kırk bir nokta üç kilowatt saatlik bataryayı üç buçuk saatte doldurması bence yeterli.
hmm.
Yani geceden bırakıyorsun sonuçta, biliyorsun A C'nin düzenini.
Normalde ilk nesil otomobiller böyle küçük elektriklilerde D C şarj sunmuyordu.
Tabii.
O yüzden önemli bir özellik.
Aynen.
Şimdi aks mesafesi kısa olmasına rağmen çok sert bir otomobil değil. Genelde aks mesafesi kısa otomobiller sert oluyor. Bunda çok bir sertlik yok açıkçası. Şimdi bir tümsek gelecek. Tümsekte de bir bakarız. Yol tutuşu da fena değil.
Bak direksiyon ayarını da buradan abi konfor, standart, spor olarak değiştirebiliyoruz.
Sürüş modunu da ayarlayabiliyorsun.
Aynen, sürüş modu Eco'daymış daha. Bence birazdan bir sıfır yüz daha deneriz.
Bak sertliği fena değil bu boyutlara rağmen.
Abi çok ve süspansiyonu çok sessiz çalışıyor abi bu boyuta göre.
Bak sport tabii şaha kalktı ya.
Oo, bayağı <laughs> bayağı fark et. Oha.
Bizim çekim arabası arkada kaldı vallahi. Şu an yarının bir tık üstünde iki yüz yirmi beş kilometre veriyor arkadaşlar menzili.
Peki. Ama biz tabii dikkat etmeden kullandık.
Çap, dönüş çapı çok iyi ya.
Evet.
Dün gösterdik zaten.
<laughs> Onu gösterdik zaten.
Şimdi bir baba olarak çocuğumu okula bırakmam gerekiyor Aslancığım.
Abi evet.
O yüzden muhabbetini biraz bölmem lazım. Kusura bakma. Demirhan Bey gel sana mikrofon takacağım. Ne haber?
Gel.
Bir dakika, bugün ben babayım ya.
Tamam pardon. <laughs> Demirhan bugün baban Doğan abi. Doğan baba.
Tam tam denk gelmedi şöyle. Ne haber? Mikrofon takayım mı sana? Video çekeceğiz bugün. Bugün çok uslu duruyorsun ya. Hayırdır? He?
Hastaydı ya biraz. Söyle.
Biraz hastaydı evet. İyileştin ama değil mi? Bu arabayı biliyor musun hangi araba olduğunu?
Demirhan.
Unuttum ama şimdi de unuttum.
Leap motoru bu.
Aa, babam demişti, hatırlıyorum.
Beğendin mi arabayı?
Ben de. Arkadaşım şimdi merak ettim. Fiyat.
Arkasını merak ettin.
Ha, bakayım. Ha.
Bak bakalım.
Aa, değişik. Önü böyle. Başta bir şekere benziyor. Arkası başta bir şekere benziyor.
Arkasını mı beğendin, önünü mü daha çok beğendin? Demirhan şu kolunu çıkartayım.
Arkası.
Böyle bunlara alışmam lazım biliyor musun? Benim de oğlum olacak yakında. Gel takalım.
Gel sen de.
Ben nasıl bende?
Sen takacaksın. Günün babası.
Ay gıdıklıyorum bu.
Gıdıklıyor.
<laughs>
<laughs> Demirhan koltuğu nasıl takılacağını göster.
Nasıl takılıyor Demirhan bu koltuk? Bana bir öğret.
Geç sen içeri atla.
Demirhan Bey koltuğunuzu takıyorum. Bu arada arka koltuklarda Isofix bağlantısı var. Evet tamam oldu bu.
Düzelt.
Ya şimdilik sen tak. Ben sonra onun eğitimini direkt kemeri mi takıyorum?
Kemer abi alıyorsun.
Tamam.
Şurada bir yeri var.
Buradan geçiriyorum.
Onu geçiriyorsun. Aynen abi.
Tamam.
Normal ama şurada sadece şunların altından geçirmen gerekiyor abi.
Tamam.
Anladın mı? Heh.
Anladım.
Yarış şeyi gibi düşün.
Tamam. Sonra şuradan bir tane daha kırmızı var.
Bu altta yeri var.
Oradan da geçiriyorum. Bu kemeri
Yok. O bir tane kırmızıdan geçirmiyorsun.
geçirmiyorum.
Heh. Direkt alttan normal insanı bağlar gibi. Bunu şöyle gerdiriyorsun abi.
Bunu da sık gerdiriyorum bunu.
Ha, aynen gerdirip.
Baba yanıma geleceğim değil mi?
Evet.
Hayır, burada oturacak.
Ben şurada. Gel.
Baban şurada oturacak. Gel bakalım hadi.
Anne.
Çık koltuğuna.
Troll. Onun mikrofonu aşağı mı inmiş?
Tam troll ya. Onu ayarlayacağım ben mikrofonu.
Tamam.
Evet. Sonra.
Evet.
E sen hakimsin olaya Demirhan. Giy bunu.
Eğer sıkıysa abi alttan salmak için yer var.
Dur bakalım. Şunu da takalım. Şimdi sana araba sesi dinleteceğim. Tamam mı?
Tamam.
Arabaları tahmin edeceksin. Evet. Benden bu kadar aslında. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu böyle her seferinde yapıyor musun ya?
Yapmak zorunda değilsin.
Çocuğu evde bırakırsan yapmak zorunda değilsin.
Bak buraya ne sıkıştırmış bak. <laughs> Altın başak mı yedi?
Demirhan.
Şunları abi basıyorsun.
Acıktığımda hatırlayacağım bunu.
Aslan sen de çok hakim değilsin galiba. Genelde Tuğçe bağlıyor galiba.
Abi yok. <laughs> Şu an montla bindiği için tabii bir de ekstra sıkı oldu.
Sıkı olsun abi, önemli. Evet, hazır mıyız?
Hmm.
<laughs> <laughs>
Verdim.
Baba, ay kim patladı?
Kim pıtladı ya? Vallahi ben yapmadım Demirhan. Kim yaptı?
İçeri arı girecek oğlum.
Adı güzel oğlum.
Camı kapat.
Oğlum mu? Evet Demirhan Bey. Nereye gidiyoruz?
Arabaya bakmaya mı?
<laughs> Demirhan
Test sürüşüne alışkın abi çocuk.
Çok güzel.
sevdin mi arabayı?
Sevdim.
Neye benziyor önü?
Arabanın dışına bakınca şeye benziyor. Fiyat.
<laughs> Sana şimdi ses dinleteceğiz.
Fiyat beş yüz.
Hangi araba olduğunu tahmin edeceksin, olur mu?
Tamam. Ferrari'ye benziyor. Ferrari.
Şu üç arabadan biri. Hangisi?
Bu B M W.
B M W mi?
Aha. Ne bak yedim.
Bildi. M dört.
Vallahi bildi.
<laughs> Tamam.
Yeni ses geliyor. Hazır mısın?
Dodge mu acaba?
Şimdi resimler geliyor.
Dodge mu?
Nissan.
Nissan bildi.
Sen tamam.
Evet,
<laughs> Jeez.
Sana helal olsun. Hepsini biliyor musun böyle Demirhan? Ne olacaksın büyüyünce?
diyorum. Fare mi yoksa araba mı?
Arabayla ilgili bir şey. Ne olmak ist- ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Yani hangisi e, en güzel fare mi beğenirsem görürsem yoksa ara, hızlı arabalardan mı görürsem?
İlaçlar biraz kafa yaptı.
Fare nereden çıktı?
<laughs> Ne bileyim. Ne mesleğin ne olacak? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Onu soruyor Doğan abi.
Hmm, bakacağım.
Bak <laughs> Bakacağız.
Doğru bakacağım. Peki benden iyi baba olur mu sence Demirhan?
Neden oku?
Yani iyi bir baba olabilir miyim ben? Şu anki hissiyatın ne? Babam baba, iyi baba ya baba. Ben de olur muyum sence iyi baba?
Komik olursan evet.
Komik olursan evet.
Komiyimdir, fena değilimdir ya. Espriler falan fena değildir benim de.
Tamam.
O zaman olur mu?
Olur.
Güzel kaptın.
İşte arkadaşlar buradan iyi baba olmanın formülünü öğrendiniz. Komik olmak.
Komik olmak aynen. Oğlum.
O zaman benim babam çok iyi mesela.
E, baba biz
<laughs>
<laughs> Bu şeye göre.
bahaneye mi gidiyoruz?
Yol tarif edebilir bu arada. Evden okula gidişi biliyor bütün yolu sağ sol.
Okula nereden gideceğiz Demirhan?
Geriye gitmem lazım.
U mu atayım?
E, evden başlayıp aşağıya doğru inmem lazım.
Geriye.
Oradan bir yer var, oradan dönüş yapman lazım.
Göbekten dönüyorsun.
Sonra oradan dümdüz gidip oradan dönüş.
Buradaki köy, göbek.
Sonra ondan iniyorsun. Oradan sonra oradan yine bir dönüş var. İki tane. Oradan iniyorsun. Ondan sonra dümdüz gidiyorsun. Hızlanıyorsun. Oradan ya dümdüz ya da o yukarıdan çıkabiliyorsun. Ya dümdüz gideyim ya da yukarıdan yukarıdan çıkayım. Sonra oradan aşağı iniyorsun. Sonra okulun bir yandan dönüş var. Dümdüz gidiyorsun. Sonra aşağı iniyorsun. Park ediyorsun. Okul.
Park ediyorsun. <laughs> Bravo.
Oğlum evde kendi imkanlarıyla böyle navigasyon yapmışsın.
<laughs> Tabii abi.
Peki oradan yol ikiye ayrılıyor ya. Oradan sağa mı giriyorum sola mı?
Şimdi gitmek mi istiyorsun okula?
Evet.
Tamam şimdi burada bir yerden şey yapacaksın. Öne git birazcık. Git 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 git.
U atayım mı?
Bu.
Döneyim mi?
Heh, şimdi oradan şöyle şöyle yap. Hop oradan aç.
Dönüyorum o zaman.
Yani boş bir yer olması lazım. Heh, şuradan.
Ha şuradan bak.
Şimdi bu, buraya doğru dön.
Şu, iyi mi şurası?
Ha.
Buraya verdim kafayı.
Yok oraya değil.
Harmanlıyorum buradan.
Heh, dön dön dön.
Dönüyorum.
Geri git.
Geri gidiyorum.
Heh, heh, böyle. Ankara'dan git.
Dayı aynen.
Suzuki mi geliyor ya? Arkada. Onu Peugeot mu? Evet Peugeot.
Peugeot, Peugeot. Oğlum arkadan nasıl gördün onu? Orada ayna yok.
Ay.
Oraya bakıyorum ya.
Aynana bakıyorsun.
Ha buna bakıyor.
<laughs>
Bu arada böyle arada hızlanıyoruz. Sıfır yüzünde söyleyelim arabanın on iki saniye. Bir de hediye kampanyası var. Onu da söyleyelim. Babalar Günü'ne özel tek taş yüzük hediye ediyorlarmış arkadaşlar.
Bana diyorum gece.
Bana drone gelecek diye.
Bu video Babalar Günü'nde yayınlanacak. Bilmiyoruz tabii kampanya o sırada biter mi? Şu anda var.
Fiyatından da bahsedelim abi.
Lütfen.
Şimdi şu anda Türkiye'de elli bin T L kampanya desteğiyle, yani lansman fiyatıyla indirimiyle diyelim sekiz yüz kırk dokuz bin T L'ye satışa sunuluyor.
Hı hı.
Tabii bu destek ne zamana kadar devam eder bilmiyorum. <laughs> Ama ilgilenenler varsa bence elini çabuk tutsun. elli bin lira elli bin liradır. Güzel indirim. Abi zaten asıl kötü taraf şu, yani malum vergilerden dolayı bu otomobilin tam evet ekstra vergi.
Çin'den gelen otomobillere ekstra vergi geldiği için arkadaşlar. Normalde bu otomobil beş yüz bin lira olacaktı.
Evet, beş yüz binin altında bile olabileceği söyleniyor aynen.
Olabilirdi.
Ama maalesef Çin'den ithal edilen otomobillere gelen ek gümrük vergisiyle birlikte şu anda bu fiyata satılıyor.
O zaman yavaş yavaş bitirelim videoyu. Şimdi Demirhan'ı okula bırakacağız. Ben de işte bu deneyimi yaşıyorum bakalım. Bundan sonraki hayatımda hep yaşayacağım muhtemelen. Buradan da tüm babaların babalar gününü kutlayalım. Videoyu şimdiden benimle kutlarsanız sevinirim
Şimdiden kutlu olsun abi baba olarak. <laughs>
De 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 dönmüş.
arkadaşlar. Tamam, dümdüz gidiyorum.
Deli.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Eee.